Bir zamanlar masal diyarında, neşeli bir ormanın kenarında Pıtırcık adında sevimli bir renk cücesi yaşarmış. Pıtırcık, renkli dünyanın koruyucusu olarak ormanda yaşayan tüm canlıları sevgiyle korur ve kollardı. Bir gün Pıtırcık ormanda dolaşırken uzakta acı acı bir ağlama duydu. Merakla sesin geldiği yöne koştu ve bir tavşanın hıçkırarak ağladığını gördü. Tavşanın adı Hırpır'dı. Hırpır'ın gözleri yaşlarla doluydu. Çünkü yuvanın yanıp kül olduğunu ve ailesini kaybettiğini anlattı. Pıtırcık, Hırpır'ı teselli etti ve ona yardım etmeye karar verdi. Ancak ormanda yapayalnız kalmış bir tavşanın başına daha da kötü şeyler gelebilirdi. Bu yüzden Pıtırcık, Hırpır'ı yanına alarak ormanda daha güvenli bir yere gitmeye karar verdi. Yolda bir ayı ile karşılaştılar. Ayının adı Tombiş'ti. Tombiş, onlara ormanın derinliklerinde güvenli bir yer olduğunu söyledi ve onlara eşlik etti. Böylece Pıtırcık, Hırpır ve Tombiş bir araya gelerek birlikte güçlendiler. Yolda karşılarına birçok zorluk çıktı. Ancak dayanışma ve birlikte çalışma sayesinde her engeli aştılar. Sonunda ormanın derinliklerindeki bir mağaraya ulaştılar. Mağara onların yeni geçici yuvası olacaktı. Pıtırcık, Hırpır ve Tombiş birlikte çalışarak mağarayı güvenli hale getirdiler. Birlikte yiyecek buldular, birlikte güvende kaldılar ve birlikte oyunlar oynadılar. Birbirlerine destek oldukça aslında yalnız olmadıklarını ve her zorluğun üstesinden gelebileceklerini fark ettiler. Günler geçtikçe Pıtırcık, Hırpır ve Tombiş arasında sıkı bir dostluk ve dayanışma bağı oluştu. Artık birbirlerine yalnızca arkadaş değil, aile gibi davranıyorlardı. Sonunda ormanın yeniden yeşermesine ve hayat dolmasına yardım eden güçlü bir ekip oldular. Pıtırcık, Hırpır ve Tombiş dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişlerdi. Ve böylece Pıtırcık, tavşan ve ayının dayanışma öyküsü masal diyarında dilden dile anlatıldı, herkesin yüreğine umut ve sevgi tohumları ekildi. Şimdi ise gözlerinizi kapatın ve güzel bir rüyaya dalın. İyi geceler.